Sungurlu'ya bağlı Büyükincesu köyünde görülen şap hastalığı nedeniyle 15 köy ve merkez mahalleleri karantinaya alındı. İlçeye bağlı Büyükincesu köyünde şap hastalığı nedeniyle 10 kilometre çapı içerisinde kalan Küçükincesu, Kamışlı, Çavuş, Kırankışla, Akçalı, Kemallı, Küçük Polatlı, Tatlı, Göller, Beşkız, Körkü, Salman, Ayabüyük, Gökçam köylerinin ve Çiftlik Mahallesi hariç merkez mahalleleri karantinaya alındı. Bölgelere hayvan ve hayvansal ürünlerin giriş ve çıkışlarına kısıtlanma getirilirken, hayvanların ise meraya bırakılması yasaklandı.
Abi hepsine vuralım. Şap hastalığı var bak Sungur'da. Öyle günü biten varsa kalsın da diğerlerine biz vuralım. Nasıl? Günü biten varsa kalsın ama diğerlerine vuralım.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri köylerde aşılama çalışması başlattı.
Günü biten var mı? Tamam abi.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Veteriner Hekim Semih Yaman, Büyükincesu köyünde şap hastalığı çıktı, 3 kilometre çapında koruma, 10 kilometre çapında ise gözetim bölgesi oluştu. Bunlar içerisinde 15 köy ve merkez var. Bu çerçevede Küçük Polatlı köyüne aşılamaya geldik. Sığırların aşılaması bitmek üzere. Daha sonra küçükbaş aşılamasına başlayacağız. Bu hafta içinde yaklaşık 7500 büyükbaş, 7500 ise küçükbaş hayvanın aşılamasını tamamlamayı planlıyoruz, ifadelerini kullandı.
İlçemiz Büyükincesu köyünde şap hastalığı çıktı. Dolayısıyla 3 kilometre çapında koruma, 10 kilometre çapında gözetim bölgesi oluştu. Bunların içerisinde 15 tane köyümüz ve merkez var. Bu çerçevede Küçük Polatlı köyüne aşılamaya geldik. Şimdi sığırların aşılaması bitmek üzere. Daha sonra küçükbaş aşılamasına başlayacağız. Bu hafta içerisinde inşallah aşılamayı tamamlamayı planlıyoruz. Normalde her zaman yaptığımızdan farklı bir aşı bu.
Yoksa devletin yaptığı pek bir şey olmuyor.
Yani bu son görülen hastalık için özel üretilen bir aşı.